Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı bir içerik yapacağız. Şu anda ben yaşadığım şehirde değilim, farklı bir ildeyim. Ve benim e, arkadaşımın düğünü var. Bunun için ben de e, güzel bir elbisem olduğunu düşünmüyorum. O yüzden elbise satın alacaktım. Ama dedim ki bunu beraber dikersek daha eğlenceli olabilir diye düşündüm. O yüzden kalktım ve gittim kumaş aldım. İnşallah beceririz, yoksa düğünde e, bu kıyafetimle çıkacağım herhalde. Bu arada arkadaşlar bu kaldığım yer aşırı sesli bir yer. Bu şartlarda video çekmek gerçekten çok zor. O yüzden şimdiden gelecek seslerden özür dilerim. Hatta şu anda geliyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, ben böyle bir üst kısmını diktim ama dikerken çekemiyorum. Çünkü hiç böyle bir düzgün açı yok. Odamda olsaydım çok iyi çekerdim. Bu da böyle ön yüzü, şuradan giyiyorum. Bu alt kısmı eteğin altında kalıyor. Böyle e, dikmek daha kullanışlı geldi bana açıkçası. Evet arkadaşlar, dediğim gibi de giyerek göstereyim. Şöyle henüz eteği yok. Ama üstü bu şekilde tam bedenime göre dikmişim. Yani tabii ki ölçü aldım ama yine de dikiş payı falan diye düşündüm ve olmaz diye düşündüm ama oldu. Şu anda başarılı gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da etek. Eteğimiz böyle e, çok hoş olacak ama bu koca eteği şu lastiğe dikmem gerekiyor. En zoru bu olacak herhalde. Evet arkadaşlar, bu arada habire mekan değiştiriyoruz. Bunun nedeni kendi evimde olmamam, artık kusura bakmayın. Böyle idare edeceğiz. Sesinin az olduğu yerlere gitmeye çalışıyorum. O zaman ben şimdi gidip eteği dikeyim, olmazsa da yardım alacağım herhalde. Evet arkadaşlar, yine mekan değiştirdik ama etek böyle çok hoş oldu. Bu arada arkadaşlar eteği annem dikti, ona da buradan öpücükler gönderiyorum. Arkadaşlar ben gerçekten çok yoruldum. Eteği dikmememiş olmama rağmen gerçekten çok yoruldum. Bu iş çok zormuş. Bu arada birazdan şey yapacağız, internetten bu elbiseyi arattıracağız. Umarım böyle bir elbise vardır. Varsa kaç T L olduğuna bakacağız. En iyisi ben bu elbiseleri bir deneyeyim.
Evet arkadaşlar, etek de e, tişört de oldu. Etek olmaz diye düşünüyorduk ama oldu. Çünkü belini çok az bırakmışım. Bir tık sıkıyor ama yine de rahat yani giyebilirim. Şimdi bence hep beraber bu muhteşem elbiseyi süsleyelim. Ne yapsak diye biraz düşüneyim. Bu arada arkadaşlar kumaşı biraz kalın almışım. İnşallah pişmem. Evet arkadaşlar, pile, e, eteğin pile kısmı yani böyle bir şey var. Sökük gibi. O yüzden böyle bir şey almıştım. Bunu da kullanayım dedim. Bunu dikmeye çalışacağım. İnşallah olur. Arkadaşlar şu anda videoyu dondurup olup olmadığını yorumlara yazın. Evet oldu. Başarılı oldu ve bence gayet güzel gözüküyor. Bunu düğünde giyer miyim, giymez miyim bilmiyorum. Arkasına da bakın. Bunu da yorumlara yazın. Sizce bu elbiseyi düğünde giyecek miyim, giymeyecek miyim? O zaman bence başka süslemeler de yapabiliriz. Hiç vakit kaybetmeden süslemeye geçeyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Şöyle çok kararsız kaldım. Siz ne diyorsunuz? Şöyle yan tarafında da olacak tabii. Ve böyle duruyor. Şu anda biraz düşüneceğim ama büyük ihtimalle yapmayacağım. Çünkü birazcık kötü duruyor. Beyazla uyum sağlasın dedim ama pek hoş durmuyor. Bir de nasıl dikeceğimi bilmiyorum. Ve işte son hali arkadaşlar. Evet, o demin gösterdiğim şeyde dikmemeye karar verdim. Siz olsaydınız ne yapardınız, yorumlara yazın. Şöyle bir tane de tül aldım. Böyle. Ayakkabıyı henüz seçemedim bu arada. Ee, benimle hazırlan videosu gelecek bu arada. Onda hem saç, hem ayakkabı, hem elbise hepsini detaylı olarak göstereceğim size zaten. Bu arada arkadaşlar iki hafta video gelmeyecek herhalde. Bunun sebebi benim hazırda video bulundurmamam. Ee, şu anda burada hiç video çekecek yerim yok. Gerçekten yaz olunca bir de daha az video çekebiliyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bence iyi ki böyle bir karar vermişim. Hazır satın almak yerine kendimiz yaptık. Hem de uygun fiyata geldi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.